Size o saatleri tarif etmeye çalışmayacağım. Tarifi yok çünkü. Kendim bile bir insan böyle bir deneyimi delirmeden nasıl atlatabilir şu an anlayamıyorum. Sonra saat 3'ü 22 geçe. Zamanı tam olarak hatırlıyorum çünkü saatime bakıyordum. Kapı aniden tıkladı. Yerimden sıçradım. Avının üzerine sıçrayan bir kaplan gibi sıçradım. Bir sıçramada odanın öbür tarafında kapıdaydım. Kapı savurarak açtım. Kapıda elimde katlanmış bir notla çekingen Çinli bir çocuk duruyordu. Büyük bir hevesle kağıdı aldım. Çocuk hızla kaçtı ve gitti. Kağıdı okumak için hızla açtım ve okumayadığımı fark ettim. Kırmızı bir sis görüşümü bulandırmıştı. Izdırabımı hayal edin. Sonunda ondan bir şeyler gelmişti ve şimdi her şey gözümün önünde titriyor ve dans ediyordu. Kafamı suyun içine soktum ve görüşüm netleşti. Notu bir kez daha aldım ve okudum. Çok geç. Ama olduğunuz yerde bekleyin, size bir şey göndereceğim. Eski bir broşürden koparılmış buruşuk kağıtta herhangi bir imza yoktu. El yazısı normalde düzgün olan birinin aceleyle ve düzensizce yazmış olduğu bir yazıydı. Bu not beni neden bu kadar sarstı bilmiyorum. Bir tür dehşet, bir gizem sarılmıştı ona. Hareket halindeyken yazılmış olmalıydı. Pencere kenarında duran ya da hareket halindeki bir araçta oturan biri tarafından yazılmıştı. Bu çarpıcı not hakkındaki korku, telaş ve terörün tarifsiz soğuk atmosferi kalbimi soğutmuştu. Ama yine de, yine de umutluydum. Bana yazmıştı. Henüz ölmemem gerekiyordu. Ona yardım edebilirdim, belki yapabilirdim. Ah! En çılgın umutların ve koşulların içinde kendimi kaybetmiştim. Küçücük notu yüzlerce, binlerce kez okudum. Onu öptüm. Unuttuğum ya da gözden kaçırdığım bir kelime var mı diye inceledim. Düşüncelerim daha da derinleşmiş ve daha da karışık bir hal almıştı. Garip hissediyordum. Gözlerim açık uyuyordum. Bir tür felç geçirmiştim. Uyumakla uyanık arasında gidip gelen uyuşuk bir hal içindeydim.
Belki çeyrek saatten biraz fazla ya da saatler sürdü. Birden irkildim. Kapı tıklatılmamış mıydı? Bir iki dakikalık muazzam bir sessizlikle nefesimi tuttum. Sonra tekrar tıklatıldı. Fare tıkırtısı gibi yumuşak ama telaşlı bir tıklatma. Sıçrayarak ayağa kalktım. Hala başım dönüyordu. Kapıyı savurarak açtım. Dışarıda duran onun hizmetçisiydi. Daha önce suratına yumruğunu patlattığım çocuk suratı kül gibi solmuştu. Karmaşık bakışlarından talihsiz bir şey olduğu okunuyordu. Birden dehşete düştüm. Ne? Ne oldu? Kekeleyebilmiştim. Çabuk gelin dedi. Hepsi buydu. Fazlası değil ama çocuk arkamda koşarken merdivenlerden indim. Bir sado, yani bir tür küçük araba bekliyordu. Ne oldu diye sordum ona. Bana baktı, titredi ve sessiz kaldı. Dudaklarını sıkıyordu. Tekrar sordum. Hala sessizdi. Ona bir yumruk daha indirebilirdim ama kadına bir köpek gibi bağlı olması bana dokunmuştu. Ve daha fazla soru sormadım. Küçük araba sokaklarda öyle bir hızlı gidiyordu ki sokaktaki insanlar nalet ederek savruluyordu. Araba sahilin yakınlarında Avrupalıların oturduğu yerden varoşlara doğru ayrıldı ve Çin mahallesinin gürültü karmaşasına girdi. Sonunda dar, sapa bir sokağa ulaştık ve araba tek katlı bir evin önünde durdu. Ortalık pisti. Kubbemsi bir görüntüsü ve eritilmiş bir mum durduğu bir dükkan penceresi vardı. Bu yerlerden bir tanesi insanların gizlice afyon çektikleri bir yer, bir genelev, bir hırsızın, haydutun ya da bunlara yataklık yapan birinin çalıntı eşyalarla dolu hücresi olabilirdi. Çocuk çabucak kapıyı tıklattı. Kapının hafif aralık duran yarığından bir ses fısıldadı. Soru üstüne soru sordu. Fazla, fazla dayanamadım. Sıçradım ve kapıyı açmak için ittirdim. Yaşlı bir Çinli kadın kapının arkasında sıkışarak küçük bir çığlık attı. Çocuk beni takip etti ve koridorda bana yol gösterdi. Başka bir kapıyı açtı. Konyak ve pıhtılaşmış kan kokan karanlık bir odaya açılan başka bir kapıyı. Odadan bir inleme sesi geldi. El yordamıyla içeri girdim. Sesi bir kez daha kesildi ve son duyduğum bir kelimenin çok hıçkırığa benziyordu. Ben el yordamıyla içeriye girdim ve orada kirli bir örtünün üzerine acıdan iki büklüm olmuş, inleyen bir insan eti parçası vardı. Orada o yatıyordu.
Karanlıkta yüzünü göremiyordum. Gözlerim henüz karanlığa alışmamıştı. Sadece elimle yokladım ve buldum. Onun elini buldum. Sıcaktı. Yanıyordu. Ateşi vardı. Çok yüksek ateşi vardı. Ne olduğunu anladığım için ürperdim. Benden kaçıp oraya nasıl gelmişti? Pis bir Çinli kadının kendisini kesmesine nasıl izin vermişti? Çünkü şehrin bu bölümünde insanların daha sessiz olacağını ummuştu. Bana güvenmek yerine şeytani bir cadının onu öldürmesine izin vermişti. Çünkü dengesiz olduğum kadar gururumu hiçe saymış, ona yardım etmemiştim. Çünkü ölümden çok benden korkmuştu. Bağırarak ışık istedim. Çocuk hemen koştu. Ürkütücü Çinli kadın titreyen elleriyle tüten bir yağ lambası getirdi. Lambayı masaya koyarken o iğrenç sarı gırtlağına sarılmamak için kendimi tuttum. Lambanın parlak sarı ışığı işkence edilmiş bedenin üzerine düştü ve aniden, aniden tüm hislerimi kaybettim. Tüm soğukluğum, tüm sinirim, birikmiş tutkularımdaki pis şehvani duygularım hepsi gitmişti. Şimdi doktordan başka bir şey değildim. Anlayabilen, hissedebilen ve yardım edebilen bir insanoğlu. Kendimi unutmuştum. Tüm hislerim açık ve net bir şekilde olayın dehşetiyle mücadele ediyordum. Hayallerimde arzuladığım çıplak vücudu hissediyordum. Yalnız, nasıl söylesem, bir madde gibi, bir organizma gibi. Artık onu görmüyordum. Sadece yaşamın ölüm karşısında müdafasını, bir insanın berbat bir ızdırapla iki büklüm oluşunu görüyordum. Kanı, sıcak ve kutsal kanı ellerimde akıp gidiyordu ama ben ne bir istek ne bir korku hissediyordum. Ben sadece doktordum. Sadece onun acı çekişini görüyordum. Sadece görüyordum. Bir mucize olmazsa her şeyin yok olacağını görüyordum. Kadının canı, beceriksiz elleri onu yaralamıştı ve kan kaybından yarı ölü gibiydi. Ve bu berbat inde kanamayı durdurmak için hiçbir şey yoktu. Temiz su bile. Dokunduğum her şey kirden sertleşmişti. Doğruca hastaneye gitmeliyiz dedim. Fakat ben konuştuktan hemen sonra işkence görmüş bedeni kasılarak gerildi. Hayır, hayır, ölmeyi yeğlerim. Kimse bilmemeli. Kimse. Eve, eve. Anlamıştım. Şimdi sadece sırrını korumak ve onurunu kurtarmak için mücadele ediyordu. Hayatını kurtarmak için değil, Ve ben ona itaat ettim. Çocuk onu içine yerleştirebileceğimiz bir sedye getirdi. Böylece onu yumuşak ve ateşli bir ceset gibi evine taşıdık. Gece boyunca korkmuş hizmetçilerin sorularından uzak durduk. Hırsızlar gibi onu evine, kendi odasına götürdük ve kapıları kapattık. Sonra, sonra savaş başladı. Ölümüne karşı uzun bir savaş. Aniden kolumu bir el sıktı. Şaşkınlıktan ve acıdan neredeyse çığlık atıyordum. Yüzü karanlıkta aniden ürkütücü bir şekilde yüzüme yaklaşmıştı. Bu ani patlamasının ortasında beyaz dişlerinin ışıltısını, gözlüklerinin ay ışığının soluk yansımasıyla iki büyük kedi gözü gibi parlamasını gördüm. Ve şimdi artık konuşmuyor, çığlık atıyor, kudurmuş gibi titreyerek inliyordu. Bilir misiniz yabancı, burada öyle şezlonglarda otururken, rahat rahat dünyayı dolaşırken birini ölürken izlemenin neye benzediğini bilir misiniz yabancı? Hiç ölüm döşeğine düştünüz mü? Hiçbir bedenin kıvrandığını, morarmış tırnaklarıyla hoş havayı tırmaladığını, ölen gırtlağındaki hırıltıyı, kollarının ve bacakların mücadelesini, parmakların o dehşete karşı koymaya çalışmasını ve o dehşet karşısında gözlerinin kelimelerle anlatılamayacak şekilde açılışını gördünüz mü? Hiç böyle bir şeyi tecrübe ettiniz mi? Yardım etme görevinden bahseden aylak turist. Bir doktor olarak ben çok gördüm, gördüm. Bir vaka olarak gördüm, bir olgu olarak gördüm. Üzerine çalıştım denebilir ama sadece bir kere tecrübe ettim. Orada onunla, o gece orada ben onunla birlikte öldüm. O berbat gecede orada oturmuş, kanamasını durdurmak, gözümün önünde onu tüketen ateşini dindirmek, gitgide yaklaşan ölümü uzak tutmak için bir yol bulmaya kafa patlatırken ve ölümlü onun yanağından uzak tutamazken, bunun her türlü hastalıkla savaşmayı bilen, sizin bilgece ifade ettiğiniz gibi yardım etmenin görevi olduğunu hisseden ve yine de ölen bir kadına yardımı dokunamayan, ne olduğunu bilen ama güçsüz bir doktor için ne demek olduğunu tahmin edebilir misiniz? Berbat bir gerçeği bilseniz, yapabilecek hiçbir şey olmadığını, vücudunuzdaki tüm damarların onun için açmasanız bile yapabilecek hiçbir şey olmadığını bilseniz, sevdiğiniz bir bedenin berbat bir şekilde kanayarak ızdıraplı bir acı içinde öldüğünü izlemek.